25 yaşındaki Sibel'in ölümü üzerindeki sır perdesi henüz aralanamadı. Cinayet şüphelisiyle tutuklu olan sevgilisi Sibel'in intihar ettiğini söylüyor. Bilirkişi ve balistik raporlarının olayı aydınlatıp aydınlatmayacağı ise merakla bekleniyor.
Erkek arkadaşına ait silahtan çıkan kurşunla can vermişti Sibel. Cezaevindeki şüpheli sevgili suçlamaları kabul etmiyor. 25 yaşındaki genç kadının amcası ise yeğeninin cinayete kurban gittiğini iddia ediyor.
Bir yaşam dolu bir kızdı. Ben intihar ettiğini kesinlikle hiç aile olarak hiçbirimiz düşünmüyoruz. Kesinlikle Mikail'in onu öldürdüğünü düşünüyoruz.
Kocaeli'de bir hafta önce Sibel Kayman'la erkek arkadaşı arasında tartışma çıktı. Genç kadın tabancayla vuruldu. Önce intihar ettiği iddia edildi. Erkek arkadaşı şüpheli olarak tutuklandı. Zanlı savcılık sorgusunda eve geç geldiği için tartıştıklarını, masadaki ruhsatsız tabancasını alan Sibel'e müdahale ederken silahın ateş aldığını iddia etti.
Abi ona bir kurtarın var. Ne istiyorsanız, ne diliyorsanız. Müdahale ediyorlar. Abla git daha git de kurtar. İçeride müdahale ediyor. Abi müdahale ediyor. Kurtarsınlar.
Sibel kendini öldürebilecek bir kişi asla değildi.
Genç kadının ailesi de arkadaşları da intihar iddiasını yalanlıyor. 25 yaşında hayatını kaybeden Sibel'in hikayesi ise yürek burktu. Henüz bebekken babası cinayete kurban gitmişti. Annesi yeniden evlendirilince çocuğu olmayan halasına evlatlık verildi.
2-2,5 yıl önce Mikail'i bize evleneceğim diye getirdi. Mikail bana o gün yalan beyanda bulundu. Yalan beyanda bulunduktan sonra ben bunun yalan olduğunu ispatladım. Sibel'in bu ilişkiyi bitirmesini istedik. Sibel de bize bu ilişkiyi bitirdiğini söyledi.
25 yaşındaki Sibel Kayman, 52 günlük bebekken kaybettiği babasının yanına defnedildi.